Bugün Türkiye'de neler oldu?
EsraErol'da pırasaya tiki olan adamı karısı pırasa diye diye bayılttı. Bumblebee bir düğünde halay çekti. Adana'da bir kadın hemzemin geçitte öz çekim yaparken koluna tren çarptı. Bitlis'te bir köy öğretmeni çocuklara bot aldı, tek tek elleriyle giydirdi. İzmir'de bir vatandaş arabaya uçan tekme attı. Bir vale 5 milyon lira değerindeki aracı pert etti. Karanlıkta okula giden çocuğun ve annenin yaşadıkları böyle anlatıldı. Karaman Üniversitesi ile ilgili çekilen video viral oldu. Oyuncu SinanBengier, Çanakkale Köprüsü'nü paylaştı. Plakası kapalı gezen motor sürücüsü polise fena yakalandı. AliYerlikaya 3 yabancı organize suç örgütü liderinin yakalandığını açıkladı. Oyuncu Şükrü Özyıldız, "Beni Dua Lipa'ya benzetiyorlar" dedi. Gaziantep'te sipariş ettiği beyranın fiyatını yüksek bulan müşteri kuryeyi dövdü. MeralAkşener seçime tek gireceklerini ilan etti. İmamoğlu eski dosttan düşman olmaz dedi. Milli voleybolcu EdaErdem'in heykeli için çalışmalara başlandı. İstanbul'da bir adam ya ben ya köpek diyen 9 yıllık karısından boşandı.